Dikkate almasını ben
CHP Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut Partisi'nin ilk teşkilatı referandum çalışmalarına destek vermek amacıyla bugün Düzce'ye geldi.
Burada anayasa değişikliğinin özüne baktığımız zaman iki nokta bizim gözümüze çarpıyor.
Turgut ilk olarak il binasında teşkilatla buluştu, anayasa değişikliği ve halk oylaması hakkında açıklamalarda bulundu.
Birincisi bir kişiye çok fazla yetki verilmesi. Biliyorsunuz yasama, yürütme, yargı farklı erkler.
CHP İl Başkanı Zekeriya Tozan basın toplantısında yaptığı açıklamada Türkiye'de çok önemli gelişmeler olduğunun altını çizerken ilk olarak Barzani'nin ziyareti sırasında havaalanına çekilen bayraktan söz etti.
Referandumda evet diyeceğini belli etti. Barzan aşiretiyle beraber olaylar nereye gidecek diye izledik. Bir baktık Barzani Mardin'de bir toplantı yaptırdı. Birlik İnisiyatifi adı altında ve oyunun rengini belli etti. Referandumda evet diyeceğini belli etti. Barzan aşiretiyle beraber Türkiye'nin doğusundaki aşiretleri etkileyip halkı evet vermeye davet etti. İşin ucu acaba nereye dayanacak derken dün akşam haberlerde gördüm. Bu Birlik İnisiyatifi'nin toplantısıdır arkadaşlar. Bunu yakından çekebilirsiniz. Bu Atatürk Havalimanı'ndaki bayrak rezaletinden sonra buradan milliyetçi seçmene sesleniyorum. Bunu lütfen dikkate alsınlar. Barzani bir açıklama yaptı. Artık bağımsızlık için referanduma gidiyoruz dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri <clears throat> Guterres'le bir araya gelen Barzani yakın bir zamanda bağımsızlık referandumuyla ilgili bir çalışmaya başlayacaklarını söylediler. Haber budur arkadaşlar. Türkiye çok tehlikeli bir noktaya gidiyor bu anayasa çalışmalarıyla. Eğer bu anayasa geçerse, anayasanın 123. maddesi çok açık. 123. madde diyor ki, kamu tüzel kişiliği, bugünkü yetkiden bahsediyorum, ancak kanunla ve kanunun açıkça verdiği yetkiye dayanılarak kurulur diyor. Yani bugün eğer siz Türkiye'de bir bölgesel yönetim, bir eyalet, bir federatif yapı kuracaksanız meclisten kanunla geçirmek zorundasınız ki Türkiye Cumhuriyeti Meclisi buna asla izin vermez. Ama eğer bu referandumdan evet çıkarsa karşımıza gelen değişiklik şu. Diyor ki kamu tüzel kişiliği kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Eğer bu referandumdan evet çıkarsa ileride gelecek olan bir başkan bir akşam kararnameye yazacak. Türkiye'nin şu bölgesini federasyon veya şu bölgede bir bölgesel yönetim kurdum veya şu bölgeyi eyalet yaptım diyecek. Resmi gazetede yayınlayacak ve Türkiye'nin o bölgesinin muhtemelen artık bir bölünme süreci başlayacak.
Çok kısa bir süre içerisinde halkın önüne getiriyor.
Anayasa gibi çok önemli bir konunun çok kısa sürede halkın önüne getirildiğini söyleyen Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut, referandumda bir partiye oy verilmeyeceğini vurgularken anayasa değişikliğinde göze çarpan iki maddeden söz etti.
Bizim çağrı geçerken gördüğümüz nokta şu, 18 maddeden bahsediliyor fakat göze çarpan maddelerden aslında en önemli anayasa değişikliğinin özüne baktığımız zaman iki nokta bizim gözümüze çarpıyor. Birincisi bir kişiye çok fazla yetki verilmesi. Biliyorsunuz yasama, yürütme, yargı farklı erkler, birbirinden bağımsız erkler. Bu getirilecek olan düzenlemeyle Bütün güçler bir araya toplanıyor ve bir kişiye veriliyor. Yani bir kişinin yetkisi olağanüstü şekilde artırılıyor. İkinci tarafına baktığınız zaman ne beklersiniz? Yetki arttığı zaman sorumluluk ve denetlenme ve yargılamanın da beraber gelmesi gerekiyor. İkinci husus, denetleme tamamen ortadan kalkıyor. Yargılama da neredeyse imkansız hale getiriyor. Yani orantısız bir durum haline almış oluyor bu.
Yapılan anketlerde Silifke ve Mersin'de hayır oylarının önde olduğunu söyleyen Turgut, halkın sağduyusuna ve 16 Nisan'da hayır çıkacağına inandıklarını söyledi.
Kısaca özetleyeyim nasıl meydana geldi. Bir kere yasamada yeni Cumhurbaşkanı eğer evet çıkarsa kanun hükmünde 16 Nisan'da hayır çıkarsa mevcut yönetim devam edecek. Meclis devam edecek, Başbakan devam edecek, Cumhurbaşkanı devam edecek. Başta söylediğim gibi bu olay bir kişiye ya da bir partiye oy verme olayı değildir. Bizim istediğimiz şey 1923'te Cumhuriyetimiz kuruldu. Bir demokrasi tecrübemiz var ve bu tecrübemizi devam ettirip aksayan tarafları onarıp parlamenter sistemin devam etmesi, güçlenerek devam etmesi ve 16 Nisan'dan sonra da mevcut düzenin devam etmesi. 16 Nisan çok önemli. Ben tüm kalbimle 16 Nisan'da hayır çıkacağına inanıyorum. Çünkü ben vatandaşlarımızın sağduyusuna güveniyorum.